Merhaba arkadaşlar, bugün Mind'la bir tane beşgen çizeceğiz. Önce Mind'ı
Seçili program, seçili program, sen üçgen çize kare çizelim mi?
free moduna geçeceğiz.
Diktört beşgen çizelim mi? Beni boş bir kağıt başlamaya hazırım.
Beşgen çizelim diyoruz. Tutuyoruz. Daha iyi gidebilirsin diye. Beşgen hazır olduğunda bana yani şöyle dönüyor. Hep bu şekilde dönecek. Sonra kalemimizi alıyoruz. Kaldırıyoruz. Beşgenimiz gördüğünüz gibi hazır. Ee, burada tabletten de ya da uygulamayı yüklediğiniz bir yerden istediğiniz şekilde çizebiliyorsunuz. Şimdi başka bir şekil çizelim.
Üçgen çizelim mi? Beni başlamaya hazırım.
Üçgen çizecek şimdi. Evet, bunu yine alıyoruz. Kaldırıyoruz. Üçgenimiz hazır. Şimdi kare çizelim.
A kum saati çizelim mi?
Burada kum saati falan çizelim mi diyor.
Üçgen çiz kare çizelim mi?
Ama şu an şekilleri çizmemiz daha güzel.
Beni bu başlamaya hazırım.
Eğer e, bir yerden çıktığını zannet, yani bir yere geldiğini zannederseniz, mesela şu an üste geldiğini zannediyorum. Ama yapmayacağım. Bakalım ne olmuş diye. Bazen gelmiyor çünkü. Bakalım. Bakın böyle bir tane sıyırmış üçgenimizden. Böyle şeyler çizebiliyorsunuz. Şimdi size yönlendirmeyi göstereceğim. Öncelikle bunu bir bunu boş bir yere koyacağız. Mavi yere tıkladım ben, mavi yere. Sonra şimdi dönecek, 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 dönecek. Şimdi ileri gidecek. Böyle ilerliyor. Ama ben bunu çok bu tabi burada yapılmıyor arkadaşlar. Bunun yapılma yeri, mikrofonu da var burada. Mac yazıyor.
Sibernetik kulaklarım devrede. Dinliyorum.
Bir kare çiz falan dediğimizde anlıyor. Tabi bunların yapması için bir modda olması gerekiyor. Bu mod uygun bir mod değil.
Renkli oklara bas ve bir komut sırası oluştur ve beni çalıştırmak için OK düğmesine bas veya çizmek için düğme.
Burada da burada da gördüğünüz gibi bir tane alan oluyor. Ama bu alan gibi değil. Sonra buradan bir tane buna basıyoruz atıyorum. Sonra buna basıyoruz. Sonra buna basalım. Sonra da buna basalım. Okey diyelim. Sonra eski yerine gelmesini istiyoruz. Bakalım eski yerine gelebilecek mi? Şu an eski yerine geldi.
Bir daha dönecek. Bir daha dönecek. Böyle komut sırası oluşturarak diyor ki ben yediye gitmek istiyorum. Önünüzde bir şey oluyor. yedi, yedi, yediyi buluyorsunuz. Sonra duvarlar var. Duvarlardan nasıl geçeceğini söylüyorsunuz ama komut sırasıyla. Sonra o duvarlardan geçiyor ve yediye ulaştığında tebrikler falan diyor. Eğer bir duvara çarptığında ah acıdı diyor. Böyle şeyler yapabiliyor. Görüşürüz.